Elma oldu.
Arkadaşlar hepinize Yozgat ilimiz Kadışehir ilçemize bağlı Kabala köyünde meyve çiftliğindeyiz. Buraya ilçe belediye başkanımız Sayın Avukat Müjdat Karaca Bey, ilçe Tarım Müdürümüz Mustafa Tuncel Bey, AK Parti Şefaat İlçe Başkanı Ömer Sarı Bey ekiple beraber burada Karanlıkdere'ye yapılacak meyve bu projeyi Karanlıkdere'ye yaptırmak istiyorlar. Burada yetkili Fahrettin Bey'den bilgi alıyorlar, sunum alıyorlar. Evet, görüyorsunuz arazideki fidanlığı. Bunun yanında hayvancılık da var. Küçükbaş, büyükbaş hayvancılık da yapılıyor. Çok güzel bir proje. İstihdam burada yıl 12 ay. Normal kadrolusu 50 kişi ama 200-250 kişi insan burada istihdam ediyor. Fahrettin Bey'in anlattığına göre yetkilinin.
Gelmiş, bugün biri gelmiş.
Biz gösterdiğim alanlar tüm meyve bahçesi, kirazı, armudu, elması, meyve, şeftalisi genelde ağırlık kirazda.
Her gün yevmiyeciler böyle sigortada olmuyor.
Evet.
Yevmiye.
Burada düşse bir şey olsa ne olacak? Olur mu? <laughs> Şimdi inşaat yaptırıyorlar, inşaattan düştü.
Evet abi.
Bacağını kırdı.
Ama inşaattan zaten adam yani şimdi sabit bir şekilde gelen adam ne olacak yani?
Ağır işçi olarak geçiyor onlar zaten.
Yarın burada kavga olur, ne olur, birbirini bıçaklar. Adam diyor ki sen niye kirazını az topladın diye olur yani bunlar.
Evet sevgili ziraat mühendisi, nasıl uygulama çok güzel değil mi?
Böyle olur. Gündelik çalışanlar
Güzel.
Değil mi?
şeylerle,
Müdür Bey de
Konuştum.
çavuşlarla getirecek olan kişilerle götür anlaşma yapıyorsun.
göstereyim de her şey abi ortada
Sen diyor ki
Değil mi?
baktığım güzellik.
burada geleceksin, hasat yapacaksın.
Mustafa Bey.
Kilogram başına şu kadar hasat yapacaksın. Onun bedelini alacaksın. Orada yani
Hı?
Canlı.
Yok.
baktığımda ben bunu
Video değil.
Ha.
Tarım Bakanlığı da dahil.
Yani
Ya buna net çözüm olması lazım. Şey yaptım, talep ettim. En son bize gelen hatta SGK
arkadaşlar burası Kadışehir ilçesine bağlı Kabala Köyü meyve çiftliği, kurulan meyve çiftliği arazisine süper bir yer. Geldik. Burada yetkili Fahrettin Bey sunum yapayım. Gördüğünüz arazi tüm meyve fidanlığı, meyve ağaçları. Bu uygulamayı inşallah Allah izin verirse Karanlıkdere'ye yapacaklar. Bizler de eşlik ediyoruz. Bu köyde çalışma istihdamı 150-200 kişi, kadrolu 50 kişi ama burada hiç kimse boş kalmıyor ve evet bu bahçelerin bitip de meyve verip başlayıp da dekara 35 TL ödemeleri köyden belli diyor. Köyün ekonomisi %100 değişmiş. Arkadaşlar görüyorsunuz bu kure. Burası Kadışehir Kabala Köyü. Hepinize Kadışehir'den hayırlı günler. Kolay gelsin.